Subhanallah. Kimin derdi ahiret olursa Allah onun gönlüne bir zenginlik verir. Dağınık işlerini bir araya getirir, toparlar. Dünya ona boyun eğerek yaklaştırılır. Kimin derdi de dünya olursa Allah onun fakirliğini iki gözün arasına katar. Allah onun fakirliğini iki gözün arasına katar. Ne demek bu? Yani kurtulamaz ondan yani. Kurtulamaz ondan. Ve Allah onun iki yakasını bir araya getirmez. İşlerini dağıtır. Ve Allah onu ne yapar? Ve dünya ondan sadece kendisine takdir edildiğinin kadar gelir. Onun dışında dünya ona uğramaz diyor. Allah Azze ve Celle dünyadan ona bir nasibini vermez. Şimdi bu hadisler bizim önümüzdedir. Derdimiz Allah, onun dini, tevhidin yücelmesi, şirk ve onun ehlinin zayıflatılması, zelil kılınması olursa Allah Azze ve Celle bize yeter. Ama bakın bugün insanlar dünyayı dert ediniyorlar.